Şöyle baktığımız zaman karşı köylerimiz Göletköy, ondan sonra Meytönköy, karşısı Sinop Saraydüzü, Çalpınar, Güney Mahallesi. Daha aşağısı barajın olduğu köy, öyle değil mi aşağıda?
Asarcık.
Asarcık, Kazaklı, Hacıköy, Kayalıköy hep evet şu anda
Şu hava, temiz havanın güzelliğine bak abi.
görüntüde olan köy. Evet. Şu anda havada bugün tertemiz. Dün biraz soğuktu, açıktı hava.
Bir de şöyle al Ahmet.
Ha.
Şöyle böyle al abi.
Ha, mekanımız burası.
Abi kahvaltıyı görüyorsun işte. Kendi gözünle gör.
Evet, aynen. Şu anda ablam hazırlıyor.
Eksik ne yok?
Eline sağlık Perihan Hanım.
Yumurtalar şey mi yaptın?
Geliyor rafadan ve tavada yaptım.
Ha bak daha yumurta gelecek. Oho. Ha bir de şunu söyleyeyim. Buraya gelen muhakkak aç gelsin.
Evet.
Benim pizzama da öyle, kahvaltıya da öyle. Aç gelsinler.
Aynen. Pizza zaten öyle. Pizza alıştı millet zaten hep. Söylüyorlar sağ olsunlar.
Evet.
Yeğenlerine de alıştırdın İstanbul'da onlar da.
Evet. Hasan'ın yanına uğradın mı?
Uğradım.
İyi.
Hasan'ın yanına 3 kere gittik. Püzdeci Musti, Beylikdüzü İhlas Marmara Evler Şubesi'ne uğradık. Şile Kömürlü Köyü'ne uğradık. Hüseyin Aydın'ın mekanına yeğeni. Tavukçu Yolu Ümraniye Şubesi'ne de uğradık Mustafa abi. Onunla da sağ olsun çok iyi ağırladı. Allah razı olsun. Rabbim hayırlı işlerini.
Allah. Bizim sülale öyledir.
Öyle Kabadayı emmimin torunları nasıl olsa.
Biz de abi biz davet etmeyi çok severiz.
Evet, aynen. Şöyle mekana tekrar baktığımız zaman bak tavana doğru çam kozalakları, biberle falan kurutulmuş burada.
İşte görüyorsun Ahmet, kahvaltıyı görüyor abi.
Evet. Evet.
Ama şey, ekmekleri çek istersen.
O ekmekleri. Döndü abla, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol ablam, ben de. O ekmekler pişmiş
Ekmek
Gördüğün gibi Ahmet Bey, görüyorsun ekmeklerimiz böyle sıcak şeye gidecek.
vallahi. Organik dediğin gibi Mustafa abi.
Organik. Masaya gidecek. Söyle ellerini falan yakmasınlar.
<laughs> Evet.
Sıcaktır ve çok lezzetli. Tam buğday unu.
El emeği sonuçta dediğin gibi de tam buğday unuymuş.
Tam buğday bunu yedikçe ömrü uzatıyor. Haberin olsun.
Aynen, doğru.
Bunu da söyleyeyim.
Vallahi. Çok güzel.
Onun için 120 göreceğim de.
Ha, şuraya bak ya. Abi bundan daha güzeli yok ki.
Dur kesinlikle.
Yok abi.
El emeği dediğin gibi hazır al.
Bir de odun, %100 odun.
Aynen. Bazı ilçelerimizde alıyoruz biz, görüyoruz. İçi hamur gibi, isim de vermiyor.